Zarifler geliyor. Bu sefer dökülmeden geliyor. Çay isteyen, çay isteyen var mı?
Hizmeti daha bekleyecek miyiz ustacığım?
Şimdi ablacım, çırak biraz acemidir de. Usta kendine gel. Bana bak.
Yapmayın, yapmayın ne olur. Yalvarırım, ne olur.
Şöyle eşek.
Ay! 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 Ay!
Ya sen sadece bağırıyorsun. Yapsana şu öğrettiğim numarayı.
Yapma hoca, bozarım fiyakanı.
Aydın gel bakalım.
Ay! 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 Allah!
Boş yere para verme. Öğrenemeyeceksin bu işi.
Dur lan! Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı babacığım? Allah aşkına var mı bir yanlışım? Değil mi? Yok. Ama gel de anlat.
Açma! Bırakın beni! Sinirlenme baba! Bırakın diyorum!
Bir red kit versene. Ay! Ay! Ne var lan? Gene çok şıksınız.
Yengem bekliyor abicim.
Sidikli melahat mi? <laughs> Ey Allah!
Daha amatör kümede top koşturuyorsun sen. Bilakis kardeşlerim birinci ligde. Ne haber?
İstersen bizimle gel de yeni transferlerimizi gör ha. Söylesene lan.
Konuşun lan, gene ne karıştırıyorsunuz?
Yani birisi sana bir haber yolladı da bir kız.
Kız mı?
Yok, dikine panço. <laughs> Kasap Hayri'nin yeğeni Zeynep.
Kim o be?
Yeni geldi İzmir'den, görme abicim.
Canavar.
Şş, hadi.
Üü. Ay! Güzel mi? Bana kesik miymiş?
Pencereden görmüş. Yemeden içmeden kesilmiş. Kasap Hayri'ye söylemişler, gelsin istesinler demiş. Dükkanda işte veririm demiş.
Devamlı iş mi?
Soruyor be! Ortaklığa bile razı.
Kız bizimkilerle gelecek istasyonun oraya.
Senin adın geçti mi gözleri doluyor. Sen de az zeyrafiye değilsin ha! <laughs> Hadi!
Durun giyineyim be! <laughs>
Nereye? Haftalıklar alındı mı?
Sen? Ee, sizden ne haber beyefendi? İş durumu?
İyi, çok iyi, çok çok iyi. Nazar değmesin maşallah.
Allah Allah, işe mi girdin?
Yani öyle bir şey. Mesela nasıl anlatayım? Bir ayağımı şöyle attım içeri.
Öbür ayağın?
O da burada.
Benimle alay mı ediyorsun lan it?
Allah geliyor.
Ay ne oluyor? Aa! Aa!
Allah! Sütlerim!
Yapma baba, baba yapma.
Ay evladım!
Bu deviri.
Baba sakin ol.
Ne olmuş yani? Yarın biraz daha su katar. Yapmadığın iş sanki.
Seni eşşoğlu!
E, Tülin, abim Şaban.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
E, bu da Nazan.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Abim Şaban.
Zeynep nerede?
Zeynep gel! Ay!
Abi nereye ya?
Abi nereye gidiyorsun? Abi gel abi gel buraya.
Şaka yapıyor şaka.
Allah tutmayın beni.
Abi gelsene abicim ya.
Zeynep Hanım, abim Şaban.
Memnuniyet oldum.
Ben de.
Sizin konuşacaklarınız vardır.
Ee bize müsaade.
Nereye ya?
Ay! Yapmayacaktınız bunu abinize.
Oh olsun ite, her sabah sigara paketimi yürütür mü?
Bildiğiniz gibi değil.
Ay.
Biraz yürüsek?
Ama ben bakireyim.
Ben de.
<laughs>
Hayri abi! Abi ben senin Zeynep'i gördüm. Ha? Sütçü anne Şaban'la hat boyunun orada köprü altına doğru gidiyorlardı.
Beni nereye götürüyorsun?
Ne bileyim be.
Amcam haber alırsa vurur ikimizi de.
Nasıl yani? Onun haberi yok mu? Hani dükkanda iş filan?
Hiç haberi olur mu şekerim? Vallahi keser ikimizi de. Nereye şekerim, daha bir şey yapmadık.
Bugünlük bu kadar.
Ama ne güzel konuşuyordu.
Başka zaman inşallah.
Aa, bana bu kadar ümit verdikten sonra kaçamazsın.
Ne zaman verdik be?
Niye beni buralara getirdin? Kandırdın beni. Siz erkekler hep böylesiniz. Halbuki ben mutlu bir yuva.
Hadi ulan sen de.
<laughs>
Yakalayın şu düşmanı! Tutun! Kaç lan!
Bu herifler beni. Kurtarın ne olur.
Hayrola Hayri efendi?
Başlarım hayrolana. Söyle Şaban olacak o ite, bir daha Zeynep'in yanında görmeyeyim, beynini oyarım alimallah.
Bizim Şaban mı?
Yok, Beşiktaş'ın sol açığı Şaban.
Buyurun böyle oturun. Gel gel.
Sağ olun.
Allah o ne be?
Teşekkür ederim.
Döverim ulan.
Aferin evladım. Allah senin gibi gençleri bağışlasın bu millete. Bravo.
Önemi yok amca. Yalnız korktuğum şu ki elim biraz ağırdır.
Ya.
Karate şampiyonluğum var.
Öyle mi?
İşitmişsindir belki. Beton Şaban derler bana.
Tebrik ederim evladım. Tebrik ederim. Bravo, bravo. Bak ne yaptın elbiseme evladım ya.
Hay Allah! Allah Allah!
Bilmem ki kardeşim ya.
Temizleyici kaniye ver, pırıl pırıl yapar ya.
Olursa iş mi canım?
Sizindi galiba. Alın sizindi.
Bilmem.
E sizden fırladı canım.
Tuhaf. Hiç yapmazdı halbuki. <laughs>
Alın.
Allah be yarabbim.
Al sana.
Gel, gel otur buraya. Hadi gel. Gel canım. Hadi gel.
Dur bende var, vereyim.
Aa!
<laughs> Annem yanlışlıkla cebime de makarna koymuş. <laughs>
Şey, bir dakika. Niçin kaçıyorsunuz?
İşe gecikeceğim de.
Ya, affedersiniz, nerede çalışıyorsunuz?
Ben mi?
Evet.
Yani ben.
Tabii sen.
Oo, ben değişik, serbest. Ama genellikle bilakis koçun yanındayım.
Ya, nesi oluyorsunuz koçun?
Kuzusu. <laughs>
Hmm, demek çok samimisiniz.
Bildiğin gibi de. Mesela evvelsi gün toplantı vardı. Kalabalıkta ayağına basmışım. Ne dese beğenirsin.
Ne dedi?
Çek ayağını ulan eşyol eşek dedi. <laughs> Çok samimiyiz canım.
Ya.
Arada sırada dövüyorum keratayı.
Tabii tabii, ama siz serbest olduğunuza göre başka yerde de çalışabilirsiniz.
Oo, ne teklifler var.
Ee, örneğin benim çalıştığım şirket bir teklif yapacak olsa kabul eder miydiniz?
Örneğin şarta bağlı. Çok titizim canım.
Şartlarda anlaşırız canım.
Bir kere de avukatlarıma sormam lazım değil mi?
Ha tabii tabii. Ee, bu benim kartım. Cuma'ya tam dokuzda bekliyorum.
Bir ara uğrarım.
Mutlaka bekliyorum. İyi günler. <laughs> İyi günler.
<laughs> İyi günler.
Unutmayın, bekliyorum.
Ay! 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 Üstüme gelmeyin lan! Kendinize gelin! Bak döverim ha! Döverim!
Kafi. Gel bakalım.
Hadi gel, hadi.
Allah! O ne be?
Bütün şehri senin afişlerinle donatacağım. Basına, televizyona, sinemaya gireceksin. Halkın kahramanı, sevgilisi olacaksın. Tüm sevgilerini verecekler sana.
İşte verecekler mi?
İşi ben sana veriyorum. Benim yanımda çalışacaksın, tamam mı? Anladın mı?
Ne bağırıyorsun ya, anladık.
Gazetecilere telefon et, hemen gelsinler. Dur dur, gitme. Ee, bazı formaliteler var imzalanacak. Şimdi otur şuraya. Al. Şuraya bir imza at bakalım. Şimdi de şuraya. Güzel, şimdi de şuraya, şunların altına. Hadi canım, korkma, at imzanı.
Ne işiymiş bu? Ne olacaksın?
Kahraman.
Ulan eşyoğlusu, harpte miyiz ki kahraman olacaksın?
Öyle kahraman değil. Halk kahramanı oluyorum ben.
Aa baba, halk kahramanı diyor. Sakın komünist olmasın.
Tövbe de ulan, ağzını parçalarım.
Peki niye gelecekler buraya?
Bizi filme çekecekler. Halka tanıtacaklar baba.
Destur de dinsiz köpek. Ben filme çıkmam. Zinhar günahtır.
Şaban Bey!
Kim acaba?
Şaban Bey!
İşte bakın çocuklar.
Ya ya!
Sahiden geldiler be!
Kızlar da var ya.
Ya ben demedim mi sana oğlum bir gün hepimizi utandıracak diyerek?
O bir şey mi anacığım?
Ah, ah.
Seni saraylarda yaşatacağım.
Aslanım benim güzel oğlum. Ah.
Evet, yakın dur. Evet, tamam, oldu.
İşte tipik bir halk evinde, tipik bir halk çocuğu.
Babayı çekelim. Tamam.
Tipik bir ailemizin kutsal yaşamı.
Ay.
Halkımızın mütevazı ama şerefli yuvasında ölümsüzleştirdiği cennet.
Çekmeliyiz. Tamam, çok güzel. Şimdi yavaş yavaş Şaban'a doğru kay. Yavaş Şaban. Şaban'ı istiyorum. Tamam, çok güzel. <laughs> Tamam, şimdi babayı, anneyi, tamam. Nefis, çok güzel.
Şu anda huzurunuzda Sayın Şaban Erkök'e on bin lira ilk ücreti olarak takdim ediyorum. Tahmin ettiğiniz gibi ufak bir şakaydı bu. Çünkü Şaban Erkök'ün ilk ücreti tam yirmi bin liradır. Buyurun.
Ver bakayım şu paraları. E, bunu yazın gazetelere. Her zaman her yerde söylemişimdir. En az oğlum Şaban'dır demişimdir. Gördünüz mü ulan? Siz de abiniz gibi adam olun. Ne bakıyorsunuz, öyle olun. <laughs> Yavrum benim.
Bana bak, sakın çocuğu kandırayım deme, tamam mı?
Evleneceğin adama inanmıyorsun öyle mi?
Evlenme hususunda kesin cevabımı vermemiştim sana.
Böyle bir hayır de, daha kaçırırım vallahi.
Baba, film çekiyorlar, hani günahtı ya.
Evet. Sus, kapa çeneni zevzek geri zekalı.
Şaban Bey, e, buyurun. Yeni işiniz reklamcılık hakkında bize birkaç söz söyler misiniz?
Efendim, reklam reklamdır. Reklama reklam demeyen arkadaşlara teessüf ederim. Reklam üç kola ayrılır.
Bu kollar sonra bir yerde birleşirler. Sonra tekrar ayrılırlar. Bilmem anlatabildim mi? Bitti. Teşekkür ederim.
Şaban! Ah, canım benim, ay!
Canın çıksın.
Ah, ayol, sinema artisti oluyormuşsun sen.
Yo yo, aldatmışlar seni.
Ay, ne zaman isteyeceksin beni amcamdan? Ah, Şaban, gel buraya!
Tutmayın beni.
Günaydın. Seni almaya geldim. Ne var? Ne oldu? <laughs>
Günaydın. Oh be.
Hadi gel bakalım, gidiyoruz. Çekime başlıyoruz bugün.
Olsun.
Önce biraz üst baş lazım sana. Birkaç şık elbise falan. Paran var mı yanında?
Var iki yüz kağıt.
Aa, ne oldu yirmi bin lira?
Babam aldı.
Hı, hiç anlamadım.
Senin anlayacağın, bugüne kadar hangi işe girdimse en çok üç saat kaldım. Hep babamla iki kardeşim çalıştılar. Sigarayı bile kardeşlerimden otlanırdım. Şimdi yirmi bin lira benim dersem erkeklik kitabına sığar mı?
Aa,
Değil mi ya?
hani koçun yanında çalışıyordun da samimiyetinden sana bir şey...
Yol eşek mi?
Ha ha.
Koç dedikse Vehbi Koç demedik ya. <laughs> Şendana aile kasabı Hayri Koç. <laughs>
Ee, biraz da ailenizi tanıyalım. Mesela babanız ne iş yapar?
Sütçü. İki ineği var. Günde otuz litre süt alıyor, yüz litre satıyor.
Hı? Hı? Anlamadım. Otuz üretiyor, yüz satıyor. E, nasıl oluyor?
Su kesilmezse bal gibi oluyor. <laughs> Yok abiler yok. Hiç alkışlanacak şey değil. Babam da olsa halkı kazıklayanın alkışlanmasını istemem. Bakın, bizim mahallenin başında, köşede Papağan Rüştü'nün benzin istasyonu var. Benzine su katıyor. Demin bahsettim, kasap Hayri var ya, ete neler katıyor neler. Bakkal Hacı Rüstem var. Hacı oldu, dalavereyi bırakır dedik. Oo, şimdi her şeye bir şeyler katıyor. Hava gazını açıyorsun, içine hava katmışlar. İlaç alıyorsun, kireç katmışlar. Efkarlanıyorsun, rakı alıyorsun, rakı yok.
Diyeceğim, herkes herkese bir kazık atıyor. Sonra kendi canı şu kadarcık yandı mı ver yansın ediyor. Basıyor yaygarayı. Hepimiz birbirimize bir kazık atarsak nasıl düzelir bu işler? Ben derim ki karşılıklı olarak saygılı olalım haklarımıza. Gücümü üfler püsküllerinden almaktayım. Üfler besler, üfler güçlendirir, üfler, üfler. Uzun, geniş, kıvrak, yekpare, ek yeri yok. Nereye sokarsan sok. Dost sevindiren, düşman çatlatan, kullanışlı, yekpare, ek yeri yok. Nereye sokarsan sok. kırk bir kere maşallah de vatandaş. Hortum, boru değil hortum. Yekpare, ek yeri yok. Nereye sokarsan sok. Yekpare, ek yeri yok. Nereye sokarsan sok. Kule kudur, hortum budur.
Ah Şaban'ım! Dur, şimdi iniyorum, şimdi! Ah!
Allah o ne be?
Amcam da evde. O görmeden seninle kaçıyorum artık. Ay! Ay!
Ha, kim o?
Şaban değil mi?
Aa, vallahi.
Şu televizyondaki Şaban. O şeker, vallahi o.
Aa, vallahi o.
Ta kendisi.
Bak, gördün mü kim var orada?
Gördüm ya, televizyondaki Şaban.
Kimmiş kimmiş? Ay pek sevimli yavrum maşallah.
O işte. Sahi söylüyorsun kız.
Aa. Efendi oğlum, sen Şaban değil misin?
Estağfurullah, biraz öyleyimdir.
Ayol, ilk görüşte tanıdım vallahi. Biz seni çok seviyoruz.
Ama çok dargınız.
Ne yaptım ki teyze?
O kadar methettiğin konserve var ya. Ne pis şey o öyle oğlum. Ne pis kokuyor. Bizim bey ağzına koymadı vallahi.
Bana iyi demişlerdi. Sen söylesene.
Biz senin gibi milyonlar kazanamıyoruz. Neden paramızı o kokmuş şeylere verdiriyorsun?
Biz sana inandık bir kere oğlum.
Bana mı?
Bir daha aldatma bizi, vallahi güceniriz.
Affedersin teyze. Bir daha yapmam.
Hadi kal sağlıcakla. Çocuk vallahi.
Seni perişan ederim demiştim.
Yok ya. Ben hayatımda hiç apartman dairesinde oturmadım. Gene de oturmazsam çok komaz bana. Ama bir gün sen benim oturduğum gecekonduya tıkılırsan o zaman görürüm nazik götünü.
Bak, ikimiz de çocukluk ediyoruz. Gel anlaşalım seninle. İstediğin avukatı tut, parası benden. Yeni bir anlaşma yapalım. Senede tam iki yüz elli bin lira vereyim sana.
Fakir fukarayı kandırma karşılığı mı?
Canım nasıl laf öyle? Bak, özür diliyorum senden. Bir aptallık ettim. Affet beni, ha? Bir de Murat araba vereyim sana, bitsin bu iş. Hadi hadi.
<laughs>
Cevabın?
Eşşoğlu eşek.